Herkese merhaba. Bugün bayatlamayan tuzlu kurabiye yapacağız. Çok pratik bir tarif, kolay malzemeler ve kısa bir sürede yapabileceğimiz, pastanedeki kurabiyeleri aratmayacak kadar güzel bir kurabiye oluyor. Ben yine bir kısmını buzluğa ayıracağım, bir kısmını da afiyetle yiyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. İç malzemelerini sayıyorum. 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı yoğurt, yaklaşık 150 gram kadar tereyağı, 2 tane yumurta, bir tanesinin sarısını üstüne süreceğiz. 1 tatlı kaşığı kadar tuz, 1 paket kabartma tozu, üzerine çörek otu kullanacağız ama susam da kullanabilirsiniz. Elimize yapışmayacak kıvamda bir hamur olacak şekilde aldığı kadar da un ekleyeceğiz. Hazırsanız yapımına başlayalım. Bütün malzemeleri bir kabın içerisine alıp güzelce yoğurmaya başlayacağız. Bütün malzemeleri yoğurma kabımıza aldık. Kabartma tozu hariç bütün malzemelerin hepsini güzelce karıştırdık. Homojen bir karışım elde ettikten sonra alabildiği kadar un ekliyoruz. Unla beraber kabartma tozumuzu ekleyeceğiz. Evet, şimdi kabartma tozumuzu da ekliyoruz. Kulak memesi yumuşaklığında bir hamur elde edeceğiz. Çok standarttır, klasik bir tabir. Kulak memesi kıvamında olması gerekiyor hamurun. Çok sert de çok yumuşak da olmayacak ki kıyır kıyır gelebilsin. Ele yapışmayacak. Şimdi kurabiyemize şekil veriyoruz. İstediğiniz şekli verebilirsiniz. Bu çok klasik pastane kurabiyesi şeklidir bilirsiniz ama istediğiniz şekilleri kendi hayal gücünüze kalmış bir şekilde verebilirsiniz. Yaptığımız tepsimizin biri burada. Diğeri de burada. İki tepsi çıkıyor malzemelerimizden. Şimdi bunların üzerine yumurta sarısı ve çörek otunu ekleyip fırına vereceğiz. Kurabiyelerimizin son hali bu. Şimdi bunları fırına veriyoruz. Kurabiyelerimiz fırından çıktı ve kızardı. Biraz soğumasını bekliyoruz.
Toplamda çıkan ürünümüz bu kadar. Bunları şimdi çayla beraber afiyetle yiyeceğiz. Bunlar da benim buzluk kısmında payıma düşenlerim. Bir misafirim geldiği zaman veya acil bir şey olduğu zaman, bir yere gittiğim zaman yanına almak istediğim zaman buzluktan çıkartıp çözülmesini bekleyip afiyetle yiyeceğiz. Yapacak olan herkesin ellerine sağlık. Şimdiden herkese afiyet olsun. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.